Bölgesel Amatör Lig'de şampiyon olarak önümüzdeki sezon üçüncü Lig'de mücadele verecek Yalovaspor'da futbolcu seçmeleri başladı.
Şu an güzel, elli beş kişi civarında bir kayıt yapıldı. Çoğu il dışı, Yalova içi çok fazla yoğunluğumuz yok şu anlık. Kıbrıs'tan gelen var. İki futbolcumuz Kıbrıs'tan geldi. Şu an antrenman tarafındalar.
Sarı takım. Ee, Recep Ali.
Takım takım sayma hocam. Onları da karıştıracağız. Onları da karıştırırız.
Alihan Özdilim. Alihan var mı?
Yeşil Kırmızılıların seçmelerine il dışından çok sayıda sporcu katıldı. Seçmelere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden de iki futbolcu katıldı.
Kaç doğumlu?
üçüncü Lig'de mücadele edecek Yalovaspor'da forma giymek isteyen bin dokuz yüz doksan altı iki bin iki doğumlu futbolcular seçmelerde tüm yeteneklerini sergiledi. Bir nolu amatör sahada yapılan seçmelere katılan oyuncular çift kale maç yaptı. Yalovaspor Teknik Direktörü Aytaç Yaka ve yardımcı antrenörleri maçı izleyerek yetenekli oyuncuları tespit etti.
Hazırlıklarımız pazartesi günü kampımızla beraber başlayacak inşallah. Kamp öncesi genç arkadaşlarımıza şans vermek istedik. Bugün şehir dışından gelen kardeşlerimiz sahada kendilerini göstermek isteyecekler. Bunlar hepimizin geçtiği yollar. Hepimiz de kendimizi göstermek için büyük mücadeleler verdik.
Yaka, burada Kent yetmiş yedi'ye yaptığı açıklamada seçmelerle yetenekli oyuncuları kadrolarına dahil etmek istediklerini belirtti.
Herkes kaderini çabasına bağlamıştır. Herkesin kaderi kendi çabasına bağlıdır. Biz ona inanıyoruz yani. Geçen sene de şampiyonluğumuz böyle geldi. Kardeşlerimize de altının, madenin nereden çıkacağı belli olmaz.
on beş Ağustos tarihinde ise Yalova'dan sporcuların seçmeleri gerçekleştirilecek.
Yarın da Yalovalıları büyük ihtimalle şey yapacağız, katacağız. Bu şekilde bir çalışmalarımız başlayacak.